Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından düzenlenen sınır aşan örgütlü suçlarla mücadele konulu uluslararası konferans Antalya'nın turizm bölgesi Kundu'da bulunan Adalet Bakanlığı'nın dinlenme tesislerine başladı. Konferansın açılışında Antalya Valisi Ersin Yazıcı da turizmle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Turizmin başkenti olan Antalya'mız bir yıldır pandemi dolayısıyla biraz o e, kendine yakışan bu güzel sıfattan biraz uzakta yaşamına devam ediyor. Ama inanıyoruz ki pandeminin koşulları ve düşen vaka sayılarımızla birlikte önümüzdeki sezon, daha doğrusu bu içinde bulunduğumuz yaz sezonunda geçen yılı telafi edeceğiz.
Vali Yazıcı, Antalya'ya gelen turist sayıları hakkında da bilgi verdi.
Anlatmak için birkaç tane rakam vermek isterim. iki bin on dokuz yılında on beş milyon sekiz yüz bin yabancı misafiri ağırlayan bir şehirdir burası. Yaklaşık dört milyon civarında da yerli misafiri. Yani bir sezonda, bir yılda, bu beş altı aylık sezonda yaklaşık yirmi milyon misafiri ağırlayabilen Akdeniz'deki en güçlü turizm destinasyonudur.
Antalya'nın doğal güzelliklerinin yanında bir açık hava müzesi niteliğinde olduğunu anlatan Yazıcı, ildeki yatak kapasitesi hakkında da açıklama yaptı.
dört yüz yirmi iki adet otel ya da tatil köyü bulunan, altı yüz seksen bin yatağı bulunan bir şehirdesiniz.